Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Renkli Yumaklar kanalımızda sizlerle birlikte bu yeleğin yapımını paylaşacağız. Bal peteği modeli şeklinde yapmış olduğumuz bu yelekte 3 tane düğme kullandım. Bir adet de şu şekilde etiket kullandım. Ben örgüyü ördükten sonra bu hem yaka kısmını hem de kolunun alt bölümünü bir sıra tekrar iple geçtim. Bu yüzden bir ipten biraz daha ip fazla kullanacağım. Bu videomuzda da bu iple sizlere göstereceğim. Puffy fine ip olması gerekiyor. Bu küçük ilmekli olanından almamız gerekiyor. Bunun kodu da arkadaşlar 87 numara. Düğmeleri isterseniz farklı şekilde kullanabilirsiniz. Bu videoda bu düğmeyi kullanmayı düşünüyorum. Diğeriyle de şu renkte de güzel olacağını düşünüyorum. Siz nasıl tercih ederseniz. O zaman nasıl yapıldığına geçelim isterseniz.
Öncelikle ilk ilmeğimizin açık olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden burayı kesiyorum bir ilmek. Daha sonrasında herhangi bir sökülme olmaması için. Bu pembe yelekte yapmış olduğum ölçüde öreceğim. Başlangıç ilmeğimiz 44 ilmek olacak şekilde ilmekleri geçireceğiz zincir şeklinde. İlk ilmeğimizi bu şekilde atıyorum. Birinciyi ikincisinin içinden geçiriyorum. Birinci ilmeğimi yapmış oldum. Daha sonra ikinci ilmeğimi geçiriyorum. Üçüncü ilmeklerimi bu şekilde geçiriyorum. Toplamda 44 ilmek olana kadar bunu örüyorum.
Toplamda görmüş olduğunuz üzere 44 tane zincir atmış oldum. 44 tane ilmeğim oldu burada. Şurayı şu şekilde yakınlaştırmak istiyorum. 44 tane ilmeğimi geçirdim bu şekilde. Daha sonra bunu ipimi bu tarafa doğru çeviriyorum. Şu başlangıç kısmı sol tarafta kalacak şekilde. Bu ilmeğimden zaten gelen ipimde. Şu üst kısımdaki delikleri görüyorsunuz. Şu kısımlar. Şuradaki ortasından yani ilmekleri geçiriyorum. İsterseniz tığ yardımıyla da geçirebilirsiniz. Şu kısım tam ekranda görünüyor sanırım. Buradan bu ilmeğimi geçiriyorum. Bu şekilde her bir ilmeğin içerisinden birer tane ilmeğimi geçirdim. 44 tane toplam ilmeğim olacak.
Bu şekilde üst kısımlarından içinden geçirmiş oluyorum. Şimdi bu şekilde ilmekleri de içerisinden geçirdim. Kontrol etmek amacıyla siz tekrardan bir sayın buranın 44 olması gerekiyor. Benimki 44 oldu. 44. ilmeğim burada. Şimdi modelimizde bütün bir modeli aynı anda öreceğimiz için, yani şu şekilde arka tarafı, şunlar da ön tarafı olacak şekilde devam edeceğimiz için ilk iki ilmek ve sondaki iki ilmeğe geldiğim zaman bunları düz örüyorum. Geri kalanında model olacak. Çaprazlama modelimiz şu alt kısımda gördüğünüz. Şimdi öncelikle başlayalım. İlk iki ilmeğimi düz örmeye. Birinci ve ikinciyi düz ilmekten geçiriyorum. Şöyle göstereyim isterseniz. Şu öndeki geçirmiş olduğum ilmeğim alttaki. Arkadan gelen de bunun içerisinden geçiriyorum. İki ilmeğimi bu şekilde ördüm. İpimden şöyle biraz bu tarafa alayım. Sonra yanındaki ilmeğe geldiğimde bu tarafa çaprazlıyorum. Yani şöyle iki ilmeğim var. Modelimiz toplamda 4 ilmekten oluşacak. İlk iki ilmeğimi sağdakini üste atıyorum ve bu şekilde örüyorum. Çaprazlıyorum yani. Arkadakini de alttakiyle örüyorum. İki ilmeğim bakın bu tarafa doğru modelimiz gitmiş oldu. Diğer iki ilmeği ise açılacak. Yani bu sefer ilk baştaki ilmeği üstüne atacağım. Soldakini. Bu şekilde geçirdim. Şu şekilde aslında biraz belli olmuş. Yani bir tarafı sağ, bir tarafı sola yatık olacak. Diğer sırada da tam ters kapatma işlemi uygulayacağız. Bu şekilde bal peteği modelimiz ortaya çıkacağız. Tekrar yapıyorum. İki tane ilmeğim var. Soldakine altta kalacak şekilde, sağdakini de üstte bu şekilde geçiriyorum. Diğerini açma kapama gibi düşünebilirsiniz. Açılıyor. Bu şekilde bakın alt tarafı böyle modelimiz çıkıyor. Tekrar sağ çaprazladım. Bu sefer tam tersine çaprazladım ve ördüm. Bakın 3 tane modelimizi yapmış olduk. Devam ediyoruz. En sona kadar bu şekilde aslında yapıyorum. Birkaç tane daha gösterelim.
Arkadan geçirdim. Bunu da bakın bu tarafa değil, bunun tam ters yönüne çaprazlıyorum ve örüyorum arkadan gelen ilmekleri. İpimden gelen bu ilmeğimi. Sonra ne yapıyorum? Bu tarafa çaprazlıyorum. Örüyorum. Şimdi bu tarafa çaprazlıyorum. V elde ediyorum aslında, V harfini. Bakın bu şekilde. Aslında ikinci ve üçüncü sıralarda daha belirgin bir şekilde olacak. Yaptıkça siz de anlayacaksınız aslında modelin nasıl ilerlediğini. Bu sıranın tamamına geleyim. Diğer sıralarda nasıl yapılacağını size göstereyim. Şimdi bu son modelimi de çaprazlama yaptım. Burada iki ilmeğim kaldı. Yani son dörtlüyü de ördüm. İki ilmeğim kaldı. İki ilmeğimi de baştaki iki ilmeğim gibi düz ördüm. Bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi soldan sağa gelirken modelimizi çaprazlama yaptık. Fakat sağdan bu tarafa giderken de hepsini düz örmem gerekiyor. Yani bu şekilde yine iki ilmeğim de düz. Diğer bütün modellerimi düz bir şekilde alıyorum. Düz örüyorum. Bu bütün sıralarda bu şekilde olacak. Soldan gelirken modelimizi koyacağız. Çaprazlama yapacağız. Sağdan giderken de hepsini düz öreceğiz. Bu sırayı da sizi bekletmemek adına düz örüp geliyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm ve buraya geldim. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi düz öreceğim. Diğer modellerimde çaprazlama yapacağım. Şimdi iki ilmeğimizi düz örelim. İpimden gelen ilmekleri ördüm. Şimdi alt tarafta açmış olduğumuz modeli üst tarafta tam ters kapatacağız ve şu şekilde bir kapalı model elde etmiş olacağız. Burada da bu ilmeğimi üzerinden geçiriyorum ve yine örüyorum. Burada da bu şekilde yapacağım. Alt kısımdakinin tam tersi. Sağdaki ilmeğimi soldakinin üstüne koydum ve ördüm. Bakın şurada aslında modelimiz biraz ortaya çıkmış oldu. Burada da yine kapattım. Bu şekilde ördüm. Bunu bunun üzerine koydum. Aslında modeli yaptığınız zaman siz de anlayacaksınız.
Bu şekilde modelim yavaş yavaş ortaya çıkmış oldu. Dediğim gibi tekrar bu sona geldiğimizde son iki ilmeğimizi düz öreceğiz ve sağ taraftan sola giderken yine bütün ilmeklerimiz düz olacak. Soldan gelirken de modelimizi çaprazlama bir şekilde koyacağız. Bir de ilmeklerimizi kaçırtmamak için her sırada mutlaka sayalım ve sayılarımızı eksiltme, arttırma yapmadan örmeye devam edelim. Yine örgüme devam ediyorum. Bu taraftayken tamamını düz örüyorum. Yine soldan sağa gelirken de çaprazlamalarımı yapıyorum. Bu şekilde bal peteği modelimiz de ortaya çıkmış oluyor. Bunu 14 sıra olana kadar örüyorum. İsterseniz şuradan göstereyim. 14. sıramız şu kısım. 14 sıradan sonra koltuk altı kesmesini göstereceğim. Şimdi burada 14 sıra olana kadar öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. ilmeğimin tamamını düz bir şekilde örüp geliyorum. Şimdi burada 14 ilmeğimi ördükten sonra kol altı ve arka kısmını kesmesini yapacağız. Şimdi 11 ilmek kol kısmına vereceğiz. Arkada 22 olacak. 11 de bu kol kısmında olacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şimdi bu 11. ilmeğimi şu yan taraftakiyle birlikte içinden geçiriyorum. Bu tarafa doğru yatırıyorum yani. Şu şekilde. Şimdi 11. Şimdi arka tarafı sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ve 22. 22. ilmeğimi de şu ilmeğim 22. ilmeğim. Bunu yan taraftaki ilmeğin içerisinden geçirip bunu da bu tarafa yatırıyorum. Aynı şekilde bunun en son ilmeği bu taraf. Bunu da buradan içinden geçiriyorum. Yani koltuk altlarında birer tane kesme yaptım ve mesela burada 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğim kaldı. Bu tarafa geliyorum. Bu tarafta da 11 ilmeğim vardı.
2, 4, 6, 8, 10, 11. 11. ilmeğimi 10. ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve buralarda kesme işlemini yapmış oluyorum. Şu kısımları ve şu alt kısımlarda kesmeyi yaptım. Daha sonra buradan kolu öreceğim. Arka kısmı ayrı öreceğim. Bir de bu kol kısmını örmüş olacağım. Şimdi bu sırada da kol kısmını öreceğiz. Burada da şimdi burada kol altı kesmelerini de ayarladıktan sonra ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimde bir kesme işlemi yapacağım. Bunu da üstüne koyuyorum ve tek bir ilmek olarak alıyorum. Üst üste koydum. Bir kesme yaptım. Daha sonra örmeye devam ediyorum. Sondaki iki ilmeğim kalana kadar örüyorum. Şunu da örüyorum. Sonda iki ilmeğim kaldı. Burada da yine aynı şekilde kesme yapıyorum. Üst üste koyuyorum. Tek bir ilmek gibi içerisinden geçiriyorum. Şimdi yine buradan geri dönüp devam ediyorum. Düz ördüm. Düz örüyorum yine. Sonda 3 ilmeğim kalana kadar bu sefer geliyorum bu tarafa doğru. Sonda bir ilmeğimi daha örüyorum. İlk baştaki ilmeğim her zaman tek örüp devam ediyorum. Buradaki ilmeğim ise iki tanesini tekrar tek ilmeğe düşürüyorum buradan. Bunu da bu şekilde üst üste koyup tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane daha kesme yaptım. Sondaki ilmeğimi aynı şekilde düz örüyorum. Burada kaç ilmeğim kaldı? 2, 4, 6, 7 tane ilmeğim kalıyor burada. Tekrar bu sırayı örüp geliyorum. İlk ilmeğimi düz ördüm. İkinci de tekrar bir kesme yapıyorum. İkinci ilmeğimi yine kestim. Buraya kadar kesmelerimi tamamlamış oldum. Şimdi buradan tekrar dönüyorum. Örmeye devam ediyorum. Son kesmemi de bu tarafa geldiğim zaman yapıyorum bunu da. Son bir ilmeğim var. Burayı teke düşürüyorum.
Toplamda 5 tane ilmeğimiz kalmış oluyor. Burada kalan toplamda 5 tane ilmeğimi eksiltme yapmadan devam ediyorum. Bunu 9 sıra olana kadar öreceğim. Hatta isterseniz çocuğunuzun bedenine göre 10 sıraya kadar da örebilirsiniz kol altı kısmını. Şu an kaç sıra olmuş? Arkasından bir sayalım. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şu kısım arkadan gelen kısma, burayı dahil etmeden sayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra olmuş şu an. Şu kısmı saymıyoruz. Arka kısmın sırasını, arkadan gelen sırayı saymadan 7 sıra olmuş. Bunu 9-10 sıra olana kadar örüp geliyorum. Şimdi bu sefer de ipimi buraya sabitledim. Buradan örmeye devam edeceğiz kolun altına. Videoda uzun sürmemesi adına ben buraya ipimi sabitledim, bağladım bu ortadaki kısma. Daha sonra bu kesmiş olduğumuz yerdeki iple yanındaki ipi üst üste koyup ipimden gelen ilmeğimle örüyorum bunu. Devamında yine düz örmeye devam ediyorum. Son 3 ilmeğim kalana kadar yapıyorum bunu. Bir ilmek daha örüyorum. Şimdi buradaki kesmeler de hangi ip üzerinde olacak, nasıl keseceğim derseniz şu şekilde kolun gidişine bağlı kesmeyi yapacağız. Yani yelek bu tarafa doğru gideceği için şu kısmı bu tarafa doğru yaslıyoruz. İki ilmeğimi de o şekilde kesiyorum. Sondaki bir kalan ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi devam ediyorum yine buradan. Şimdi tekrar burada bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ikinci ilmeğimi de tekrar bir kesme. Sağdakini üstte olacak şekilde örüyorum. Bu tarafa doğru kesmeyi yaptım. Bu şekilde örüyorum. Sondaki yine 3 tane ilmeğim kalana kadar örmeye devam ediyorum.
3 ilmeğim kaldı. Yine burada tekrardan bir kesme yapıyorum. Sağ taraftaki üstte olacak şekilde. Teke düşürdüm buradaki ilmeğimi de. Son ilk baştaki ilmeğimi de tek olarak ördüm bu şekilde. Şu an kaç tane ilmeğimiz var? 2, 4, 6 tane ilmeğim kaldı. Bir tane daha kesme yapacağım burada. İlk baştakini düz ördüm. Yine bir ilmeğimi daha burada kesiyorum. Bu da son kesmem oluyor. 5 ilmeğim kalana kadar örmüştüm diğer kolda da. Yine burada da aynı şekilde 9 sıra bu 5 ilmeğimi yürüteceğim ve kolunu örmüş olacağız. Daha sonra arka sırt kısmını öreceğiz. Bu kolunu da tamamlayıp geliyorum. Buradaki gibi 9 sıra öreceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 9 sırada kolları örüp iki tarafında kolunu bitirdik. Şimdi burada ipimi bu sefer arka sırt kısmına bağladım. Burayı örebilmek için buraya bir düğüm atıyoruz. Benim ipim burada gördüğünüz gibi. Düğümü arkaya aldım. İpimden gelen ilmeğimle burada bir tane kesmiş olduğumuz ilmek vardı. Şimdi bir tane daha kesme yapıyorum burada. Şununla ilk baştaki ilmeği tekrar katlıyorum. Ve burada bir tane daha kesme yapıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. Şimdi burada son sıraya gelene kadar düz örmeye devam ediyorum. Arka tarafta da toplamda 22 ilmeğimiz olacak demiştik. İlk sırada bu kesmeyi yapacağız. Daha sonraki sıralarda herhangi bir kesme işlemi yapmadan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi buradaki ilk kesmiş olduğumuz ilmeğe geldik. Burada da yine aynı şekilde bir tane kesmeyi yaptım ve döndüm bu tarafa. Bundan sonrası kolu eğer 10 sıra ördüyseniz 10 sıra, arka kısmı da öreceğiz. 9 sıra ördüğümüz için burayı da 9 sıra olana kadar devam ettirip geliyoruz.
Şimdi burada arka tarafı da gördüğünüz gibi aynı sırada tamamladım. 9 sıra ördüm ve ön yüzü, yani örgünün ön yüzü bize bakacak şekilde bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra burayı katlıyoruz. Katladığımız kısımda kol üst kısmını birleştireceğiz. Ön ve arka kısmı. Arka kısım duruyor. Ön kısmı bunun içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde. Bunun içinden geçiriyorum. Toplamda 5 ilmeğimi birleştirmiş oluyorum. Kolunu. Bu şekilde birleştirdim. Diğer ön tarafı da katlıyorum. Yine aynı şekilde buranın ilmeklerini de şu kısmı açalım. Şimdi bu tarafı birleştirdim. Şu şekilde. Diğer kolun üst kısmını da yine aynı şekilde içinden geçiriyorum ve birleştirmeyi yapıyorum. Bu şekilde hepsini içerisinden geçirmiş oldum. Şimdi burada üst kısımları birleştirdikten sonra ters çeviriyorum ve buradan kapama işlemini yapıp hem bu sırt kısmındaki ilmekleri de örmüş olacağım. Şimdi buradan ilk ilmeğimizi diğerinin üzerinden geçiriyorum. Bu ilmeğimi yanındakinin üzerinden geçiriyorum. Burayı hem kapatmış olacağım hem de bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu ilmeğimle devam ediyorum. Sırt kısmına geçeceğim.
Son ilmeğimi de örüyorum. Buradaki ilmeğimle şimdi bunu geçirip içinden çıkartıyorum. Daha sonra bunu tığla buradan sabitleyeceğim. Zaten çektiğinizde bu şekilde sabitlenecek. Şimdi yeleğimizi bu şekilde örmüş olduk. Şimdi hem düğme kısmını hem de buradan birer ilik gideceğiz. Eğer bu yan kısmı sizin için uygunsa bu şekilde de kalabilir. Ben bu pembe olanda kol kısmını bir sıra daha fazla ördüğüm için tekrar bir ilmek daha çıkartıp burayı da toparlama işlemi yapmıştım. Eğer daha küçük yaptıysanız toparlanma işlemine gerek kalmayabilir. Şimdi düğmelerini açmaya devam edelim. Şimdi bütün beden boyunca ilmeklerimi çıkarttım. En son ilmeğim burasıydı. Buradan bu şekilde kapatma işlemini yapıyorum. En başa kadar bu kapatma işlemini uyguluyorum. Daha güzel ve önünde bu şekilde zincir görüntüsü olacak. Burayı da tamamlayıp geliyorum.
Evet, yeleğimin düğmelerini de bu şekilde diktim ve tamamlamış olduk. Kol kenarlarında bu şekilde ben her birinin içerisinden birer ilmek daha çıkartıp toplama işlemi yaptım. Gerçekten çok daha güzel ve toplu durdu. Eğer ipiniz fazladan yetişirse bu kol kısmında mutlaka gidin derim. Arkasına bakalım. Arkası da gerçekten çok güzel duruyor. Arkası da bu şekilde oldu. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.